Bir önceki videoda Sample sıfır dokuz kodlu örneğe ait özellikler tanımlanmıştı. Bu videoda ilgili örneğe ait iş listesi Dynamo Plus Planning'e yüklenecektir. Daha önce iş listesinin oluşturulmasıyla ilgili ayrı bir video yayınlanmıştı. Ancak bu örnekte hammadde yarı ürün ve kalıp takım gibi ilave tanımlamalar gerektiğinden bu başlık tekrar açılmıştır. Öncelikle iş listesinden başlayalım. Bunun için menüden ileri planlama ve çizelgeleme linkine tıklanır. Açılır menüden A P S veri kaynakları linkine tıklanır. Sonra iş listesi linkine tıklanır. Yeni bir belge oluşturulur. Daha önce Excel'de oluşturduğumuz iş listesi Dynamo Plus Planning'e aktarılır. Sonrasında kritik hammadde tanımları sekmesine geçilir. Ürün ağacında belirtilen gereklilikler burada tanımlanır. Örneğimizde ilk operasyon için A ve B ham maddelerine her parça için birer adet ve ikinci operasyon için C ham maddesine her parça için yine birer adet gereklilik tanımlanmıştı. Şimdi ilgili girişleri yapalım. Bir numaralı işe yani ürüne beş adet talep bulunmaktaydı. Ürün ağacında ilgili ham maddelerden birer adet ihtiyaç tanımlandığından ilgili ham maddeler için gereken miktarını beş adet tanımlıyoruz. Hemen yanındaki kolonlarda operasyon ham madde eşleştirmesini yapıyoruz. İlk operasyon yani bir bir operasyonunun iş numarasını kopyalayıp ilgili hücreye yapıştırıyoruz. bir bir operasyonu için hem A hem B ham maddesi gerekmekteydi. Aynı şekilde G U I D I D'yi de kopyalayıp ilgili hücrelere yapıştırıyoruz. İkinci operasyon yani bir iki operasyonu içinde C ham maddesi gerekmekteydi. Onun iş numarasını ve G U I D I D'sini kopyalayıp ilgili hücrelere yapıştırıyoruz.
Sonra kalıp ve takım tanımları sekmesine geçilir. Buradan üçüncü operasyon için gerekli K kalıbı ile eşleştirme yapılır. Kaydet butonuna tıklanarak süreç tamamlanır.